Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda bu sefer e, English Grammar in Use kitabının dördüncü ünitesiyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Evet, dördüncü ünite yine Present Continuous ve Present Simple karşılaştırması ama burada biraz daha farklı bir şeyleri karşılaştırmış olacağız. Bakalım ne demiş işte: We use continuous forms for actions and happenings that have started but not finished. Yani başlamış ama henüz bitmemiş olan eylemler için biz present continuous kullanıyoruz. Ama bazı fiiller, some verbs are not normally used in this way. We don't say I am knowing or they are liking. We say I know, they like. Yani bazı fiilleri biz bu şekilde kullanamayız. Çünkü onlar bir eylem, bir iş, bir hareket bildirmez. Daha çok böyle zihinsel süreç ya da duygu bildirir. Bunlara non-action ya da e, state verbs denir. E, böyle fiilleri biz continuous tense'lerle kullanamayız. Yani they are liking, I am knowing falan diyemem. Ama I know, they like gibi kullanabilirim onları. Eğer şu andan bahsediyor olsam bile. O fiillerden bazıları bunlar. Like, want, need, prefer. Ondan sonra know, realize, suppose, mean, understand, believe, remember, belong, fit, contain, consist, seem. Eğer bu fiillerden hatırlamadıklarınız varsa onları sözlükten bakın mutlaka. Çünkü hepsi de önemli fiiller. Örnek vermiş. I'm hungry, I want something to eat demiş mesela. Şimdi I want something to eat dediğinde hani ne ye, yiyecek bir şeyler istiyorum demiş oldu. Ama şu anda istemesine rağmen I am wanting demez. Çünkü bu hani bir hareket, bir iş içermiyor. I am wanting zaten hiç duymamışsınızdır yani. Ondan sonra do you understand what I mean? Ne demek istediğimi anladın mı? Direkt yine hem anlamak hem de kastetmek, demek istemek fiilleri herhangi bir action içermez içinde. Herhangi bir hareket, iş içermez. O yüzden de bunları bu şekilde kullanamayız. Anna doesn't seem very happy at the moment. Anna şu anda çok mutlu görünmüyor. Burada görünmek bir hareket, bir iş içermediği için yine continuous tense ile kullanamadık. Şimdi bunların bazı istisnaları olabiliyor duruma göre. Mesela think onlardan biri. Think fiilini iki farklı anlamda kullanabiliyoruz. İnanmak ya da bir fikri olmak, yani Türkçe'de bence dediğimiz ifade continuous tense'de kullanılmaz. I think Mary is Canadian, but I'm not sure. Hani burada I'm thinking Mary is Canadian diyemem. Ya da işte what do you think of my plan dediğimde what is your opinion demiş oluyorum. Yani bu fikrini sorduğum bir kişi var. Şu an ne düşündüğünü sorsam bile genel bir ifade istediğim için yine continuous tense ile kullanamam. Ama think fiili consider anlamda düşünmek, yani böyle birini ya da bir şeyi düşünmek, kafa yormak anlamında olursa o zaman continuous tense mümkün olur. Ne gibi? İşte I'm thinking about what happened.
I often think about it. Neler olduğunu düşünüyorum şu anda. Hani sıklıkla düşünürüm derken görüyorsunuz think'i continuous kullanmamış ama neler olduğunu düşünüyorum derken bu spesifik bir durum. O zaman continuous kullanabilirim. Ya da işte Nikki is thinking of giving up her job. İşini bırakmayı düşünüyor derken bu geçici bir durum. Genel bir ifade değil. O yüzden think'i yine continuous'ta kullanabilirim. Zaten bunun anlamı burada she is considering it anlamındadır. See, hear, smell ve taste fiilleri var. Normalde bu fiillerle biz present simple kullanırız. Continuous tense kullanmayız. Ne gibi? İşte do you see that man over there? Oradaki adamı görüyor musun? Ama bunu ben are you seeing that man over there diye soramam. Çünkü bu e, see fiili yine bir hareket, bir iş içermez. O yüzden. Ya da işte this room smells, bu oda kokuyor. Kokmak bir action fiil değildir. Koklamak olsaydı yine koklamak anlamında smell kullanılabilir ve continuous da kullanılabilir. Ama kokmak anlamında smell fiilini ben continuous'ta kullanamıyorum. Aynı şekilde see fiili de görmek anlamında e, kullanıldığında continuous'ta kullanamam. Ama görüşmek anlamında I'm, I'm seeing Tom today dersem o zaman e, continuous tense'de kullanabilirim. İşte bunları genelde can'le de kullanabiliriz. İşte I can hear a strange noise da diyebilirim. I hear a strange noise da diyebilirim. İkisi aynı anlama gelir. Can you hear it? Bakın burada da can'le sordu bu sefer. Look ve feel fiilleri var. Demiş ki you can use the present simple or continuous to say how somebody looks or feels. Evet, bu iki fiilde continuous da kullanabiliyorum. E, simple da kullanabiliyorum. Anlam genellikle aynı oluyor. Bakın burada örnek vermiş. You look well today ile you are looking well today aynı anlam. How do you feel now ile how are you feeling now aynı anlam. Hiç fark etmiyor anlam olarak. Ama I usually feel tired in the morning dersem usually var bakın. Genellikle hissi, hissettiğim şeyi anlatıyorsam o zaman ben I am usually feeling diyemem. Sadece şu anla ilgili konuşuyorsam ben continuous kullanabilirim böyle durumlarda. Sonra son bölüm he is selfish ile he is being selfish. Şimdi he is being demek he is behaving, he is acting demek. Yani nokta nokta davranıyor derken nokta noktalık yapıyor. Bizde öyle konuşulur Türkçe'de. Ee, ne mesela işte I can't understand why he is being so selfish. Neden bu kadar bencillik yaptığını anlamıyorum. Neden bu kadar bencilce davrandığını anlamıyorum. He isn't usually like that. Genellikle böyle değildir. Burada like that böyle anlamı verdi. Being selfish burada behaving selfishly at the moment. Şu anda işte bencillik yapmak anlamına geldi. He never thinks about other people. He is very selfish dersen bu genel bir ifade. Diğer insanları hiç düşünmez. Çok bencil biridir demiş oldum.
Bencillik yaptığını söylemiyorum şu anda. Genel olarak onun durumundan bahsediyorum, tabiatından bahsediyorum. O yüzden burada mesela he is being kullanamam. We use am, is, are being to say how somebody is behaving. It is not usually possible in other sentences. Aynen. Birinin böyle nasıl davrandığını anlatırken biz am, is, are artı being kullanırız. Diğer durumlarda bu mümkün olmayabilir. Mesela it's hot today dediğimde it is being hot diyemem. Sıcaklık yapıyor. Olmaz. <laughs> Ya da işte Sarah is very tired. Sarah is being tired diyemem. Yorgunluk yapıyor yine. Yani yorgunca davranıyor. Yine olmaz. Bu seferki konu bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.